Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle resim çizeceğiz. İlk önce kelimelerimize bakalım. Kalp, dondurma, ağaç, banyo, doğa. Dondurma yiyen ağaç çiziyorum. Hadi başlayalım. İlk başa şöyle güneş çizeyim. Sonra şuraya küçük bir ağaç çizeceğim. Evet arkadaşlar, çizdim. Şimdi bunun burasından işe devam ediyorum. <coughs> Şu şekilde düz bir çizgi çekiyorum. Bunu siz cetvel ve daha birçok düz şeyle de yapabilirsiniz. Şurası düz olsun. Tamam. Şuraya da bir çizgi çekiyorum. Ve buraya da aynı şekilde. Ben böyle küçük bir resim defteri kullandım ama siz bunu daha diğer büyük resim defterinizde de çizebilirsiniz. Şuraya da banyonun İngilizcesini yazalım. Siz yazmaya da bilirsiniz. Hı. Tamam. Bu şekilde. Şuraya da çiziyorum. Bunun çizgilerini de yapalım. Ee, hemen buralara da ağaç çiziyoruz. Nereye çizsem? Şu şekilde çiziyorum. Çizdim. Ee, başka bir tane daha mı çizsem diye düşünüyorum. Tabii ki çizeyim. Şuraya küçük bir ev çizeyim hatta. Kulübe gibi bir şey olsun.
Bunu da çizdim. Evin bacasını da çizelim. Şu şekilde. Siz bunu farklı bir şekilde de çizebilirsiniz. Ben bu şekilde çizdim. Hmm. Şuraya da birkaç tane ağaç çizeyim. Hı, bu kadar. Ee, buradan buraya da küçük bir hamak çizeyim. Hmm. Şu şekilde çizeyim. Hamak çizmekte çok da becerikli değilim aslında. Olduğu kadar. Şöyle ipi çizelim. Çizdim. Hmm. Bu şekilde. Ve hala devam edelim. Şuraya da çocuklar çizelim. Şöyle pijama çizmek istiyorum. İspanyol paça yapacağım. Tamam. Şimdi saçını çizeceğim. Hatta taç da yapayım. Ay şurası düz oldu. Hatta burayı da düz yapayım. Bu da tacım. Tacı belirgin olmuyor ama boyayınca kesinlikle anlaşılır diye düşünüyorum. Şuraya da çizelim.
Hatta şimdiden bunu siyaha boyadım. Aa, evet, aksesuar yapmayı düşünmüyorum. Şu şekilde. Ben erkekleri genellikle böyle yapıyorum. Bu kolunu bu şekilde çizmek istedim. Hmm. Şu şekilde. Hmm. Tam oldu mu bilmiyorum ama yani olmuştur. Ben öyle düşünüyorum. Siz kendi beğeninize göre de yapabilirsiniz. Kuş da çizelim. Çok yapmayı bilmiyorum ama yine de deneyelim. Bu en çok bir tavuğa benzedi genelde. Öyle düşünüyorum şu an. Hmm, daha yapayım mı diye düşünüyorum. Hatta yapabilirim. Şu boşluğa. Hatta şuraya yapacağım. Ay, görünmüyor. Kıza elbiseli çizeceğim. Biraz büyük oldu ama. Şu şekilde. Bu da biraz küçük gibime geldi ama normal boyutlu. Ayakkabısını çiziyorum. Şöyle.
Çoraplarını bu şekilde yapacağım. Hmm, şu şekilde böleyim. Şöyle bir tane küçük papatya çizeceğim. Şimdi de boyuyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde boyadım. Siz ister benim yaptığım gibi, ister kendi istediğiniz şekilde de boyayabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.